Herkese merhaba, ben Aykut Balcı. Teknoloji, iş dünyası ve dijitalde trendleri konuştuğumuz Dünya Trendleri Podcast serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dünya Trendleri Podcast'in yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde yine çok merak ettiğim bir konuyu konuşacağız. Podcast içerisinde zaman zaman konuştuk ama çok değerli bir konuğum var. Gittiği her yerde üstüne basa basa bu konuyu vurguluyor ve bununla ilgili de bir kitap yazdı aslında. Konuğum Eczacıbaşı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Faruk Eczacıbaşı. Şu anda karşımda kendisi. Yeni Dünya Becerileri ve Kırılım Çağı'nı konuşacağız. Faruk Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Aykut Bey?
Çok çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için bir kez daha teşekkür ediyorum. Uzun bir planlama oldu bizim için ama sonunda planlayabildik.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu bölümde yeni dünya becerileri ve kırılım çağını konuşacağız. Siz çok çok bu konu üzerine yayınlar yaptınız. İşte TED konuşmaları, hatta kitabınızda da bahsettiniz. İsterseniz hemen başlayalım direkt <laughs> konuya girelim.
Tabii ki.
İçinde bulunduğumuz dönem bilgi değil kırılım çağı diyorsunuz. Her yerde söylüyorsunuz bunu. Kırılım çağı neden önemli? Belki bununla başlayabiliriz.
Şimdi kırılım çağı ben aslında kendi kendime verdiğim bir isim. Yani endüstri çağından sonrasına verdiğim isim diyeyim. Böyle herkesin pek uymak mecburiyetinde olduğunu da düşünmüyorum. Bazen de mesela network çağı diyorum. Ama kırılım hakikaten benim çok önemsediğim bir şey. Daha doğrusu kırılımların frekanslarını çok önemsiyorum. Şimdi kırılım aslında İngilizceden tercüme ettiğimiz bir kelime, disruption. Disruption da özünde yani hiç beklenmedik bir anda bir düzenin, bir akan bir yapının bozulması, değişmesi. Bozulması demeyeyim, değişmesi. Yani birdenbire bir yolda giderken anında sağa sapmak mecburiyetindesiniz. Veyahut sola sapmak zorundasınız. Yani sizin beklentilerinizin dışına taşan farklı bir yapı. Şimdi aslında tarih bu gibi kırılımlarla dolu. Eskiden beri vardı. En önemli kırılımlardan birisi mesela endüstri çağını başlatan buharlı makineler. O tarım devriminin sona ermesine neden oldu. Arkasından elektriğin gelmesi, sonra internetin, arkasından onu takiben sosyal medyanın gelmesi, kriptoların gelmesi, yapay zekadaki anlık değişimler, mesela son örneğimiz herhalde elimizdeki G P T.
Evet.
Eni konu altı aylık bir geçmişi var. Birdenbire neleri değiştirebileceğini kestiremiyoruz. Ama özünde kırılım bizim beklentilerimizin dışına taşan anlık çok farklılıklar getirebilecek değişimler diyebiliriz. Ayrıca şunu da eklemek lazım. Teknoloji dışında da kırılımlar var. Mesela savaşlar kırılım, pandemiler kırılım. Bence Covid çok önemli bir kırılımdı. Alışkanlıklarımızı, hayat döngümüzü değiştirdi. Şimdi bütün bunlara baktığınız zaman, özellikle teknolojik kırılımları deneyimlediğimiz zaman internetten sonra, ki aşağı yukarı bir otuz beş sene oluyor toplum tarafından kullanılmaya başlanması, arkasından bu kırılımların frekanslarının gittikçe daha arttığını görüyoruz. Bu da bizim hayatımızı aslında beklenmedik değişimlere uyum sağlamaya zorlamaktan geçiyor.
Evet.
Zorlanmaktan geçiyor değil. Bu tabii bizim eskiden diyelim kırk sene önce, elli sene önce veyahut endüstri döneminin getirdiği alışkanlıklardan çok daha farklı bir yapı. O da farklı davranışlar gerektiriyor. Örneğin uyum yetisinin daha farklı olma gereği vesaire vesaire. Yani bu beklenenin dışında olan gelişmelerin çoğalmasından dolayı ben buna kendimce kırılım çağı adını verdim.
Evet. Herkes farkında mı bunun? Yani biz bazen farkında olmuyoruz diye düşünüyorum. Son dönemde işte yaşadığımız kırılımlar konusunda.
Yok, katiyen farkında değiliz.
Evet.
Katiyen farkında değiliz. Yani kurumlarımızın yapısı da buna uygun değil, beklentilerimiz de buna uygun değil. Örneğin Covid'i yaşadığımız zaman hakikaten aslında bazı kurumlar çok çabuk ayak uydurmasına rağmen toplumların ayak uydurması çok zor oldu. E aynı şeyi internet zamanında da yaşadık.
Doğru.
Şimdi bakın, herhangi bir teknolojik gelişimin sahaya inmesi, diyelim uçakların elli milyon kullanıcıya gelmesi altmış sekiz sene sürmüş. Otomobillerin altmış iki sene, televizyonun yirmi iki sene, internetin yedi sene elli milyon kullanıcıya ulaşması ama buna karşılık iPod'un dört sene, Twitter'ın iki sene, Instagram on yedi ay, buna karşılık G P T bir ayda neredeyse o rakama ulaştı.
Evet.
Yani bu gittikçe hızlanıyor ve gittikçe alışkanlıklarımızı değiştiren araçların hayatımıza daha hızlı ve daha yoğun bir şekilde girdiğini görüyoruz. Buna yapılarımız da pek uygun değil, alışık değiliz.
Kesinlikle. Son dönemdeki kırılımlardan biri işte şey dediniz, Covid dediniz. Bunu belki ChatGPT, yapay zeka gelişmelerini sayabiliriz. İşte Metaverse çıktı. Her yıl yeni bir şey çıkıyor karşımıza. Ve
Evet, evet. Her yıl yeni bir şey çıkıyor. O ayak uydurmaya çalışan epey insan oluyor çok çabuk. Bazıları tutuyor, bazıları tutmuyor. Örneğin Clubhouse. Evet, o da çok çabuk gelişti ama çok fazla toplumda yer, toplumlarda yer etmedi doğrusu.
doğru. Yani bazı sosyal medyalar Hemen adapte olduk mesela Türkiye'de o pandemi döneminde, sonra söndü gitti. Dünyada hala kullanılıyor bu arada ama bizim ülkemizde.
Evet tabii. Yani bir şey dünyanın üzerinde kaybolmuyor zaten. Ama öyle çatlatıp da patlatmıyor.
Anladım.
Ama bazı alışkanlıklar gerçekten hayatı değiştiriyor. İnternet, yani benim gençliğimde internet yoktu. Yani bugün hücrelerimizin her bir köşesine girmesinden ziyade üstelik artık interneti konuşmuyoruz bile. İnternetin, internet nedeniyle ortaya çıkan gelişmelerden daha fazla bahsediyoruz.
Kesinlikle. Yani işte o Covid döneminden kalma da çalışma alışkanlıkları da değişti. İşte artık iş dünyasında bir ilan verilirken evden çalışma da bir tercih sebebi oluyor ve o mutlaka ilanlara koyuluyor ve her yerden toplantı yapabiliyoruz.
Aykut Bey, siz podcast'ı başlayalı ne kadar zaman oldu?
Üç buçuk yıl oldu.
Ya yani Covid'den sonra kısacası diyelim.
Evet. Covid'den hemen bir ay sonra başlamıştım.
Tabii ki, tabii ki işte yani yepyeni farklı bir aracın hayatımıza girdiğini görüyoruz.
Kesinlikle. Yani o dönem zaten ben biliyorsunuz radyo programcısıyım ve evden neler yapabilirim diye düşünmeye başladım. Tabii podcast mecrası var olan bir mecra ama işte o zaman zorunlu kalıyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve o dönemde yükselen bir trendti. Şimdi hala yükseldi, artık insanların alışkanlığı haline geldi ve gayet güzel devam ediyor. Bu arada sizin de bir podcast'iniz var. Daha Yeni Başlıyor adında. Benim de takip ettiğim.
Evet.
Siz de podcast dünyasındasınız. Bizi dinleyen, beni takip eden podcast dinleyicilerimin de mutlaka takip etmesini diliyorum, öneriyorum. Ceren Zeytinoğlu ile beraber yapıyorsunuz yanılmıyorsam.
Aşağı yukarı bir on dizilik bir podcast dizisiydi.
Devam edecek mi ama yani şu anda devam etmiyorsunuz herhalde.
Valla şu anda devam etmiyoruz ama belki yani bir müddet sonra tekrar e, he, şu yaşadığımız değişimlere bir uyum sağlayalım, ondan sonra devam edip etmeyeceğimiz konusuna karar vereceğim.
Anladım. Yani o bir Netflix serisi gibi on bölüm podcast zaten tekrar edilebilir bir şey.
Evet.
Herkesin mutlaka dinlemesini tavsiye ederim. Peki noktalar dönemi bitiyor ve bağlantılar dönemi başlıyor diyorsunuz. Ben birçok konuşmanızı izledim ve bunu çok uzun zamandır söylüyorsunuz. Bunu anlatabilir misiniz? Bu bağlantılar neden önemli hale geldi?
Demin siz kırılım çağı dediniz, çok kullandığım bir e, kelime diye. Evet, haklısınız ama ben aynı zamanda network çağı da diyorum. Yani bunun nedeni de, şimdi bakın, bilginin aşağı yukarı her sene dünyada kendisini katladığını düşünün. Şimdi bu bilgileri beynimizde tutmamızın aslında hiçbir imkanı yok. Yani biz e, Google çıktığından beri diyelim, araba motorları çıktığından beri Bilgiyi kendi hafızamızda tutmak yerine aslında arayıp buluyoruz, gidiyoruz. Yani bu yalnız Google'la değil, birçok farklı yöntemle de biz artık bilgiyi arama adetimizi çok farklılaştırdık. Ama buna göre kurulmuş bir yapı yok hala. Eğitim düzenimize bakın. Aslında burada hep beyin hücrelerimizi doldurmak üzerine yapılan bir eğitim sistemi var. Yani örneğin Pasarofça Anlaşması'nın tarihini ezberliyorsunuz veya gezegenlerin sıralanmasını ezberliyorsunuz veya diyelim Güney Afrika'nın madenlerini öğreniyorsunuz. Şimdi bu bilgilerin ne kadarı sizin için gerekli, ne kadarı gereksiz aslında çok da bilmiyoruz. Ben buna, yani bizim alışılagelmiş eğitim sistemimize ben aslında beyin hücrelerinin eğitimi diyorum. Halbuki beyin hücrelerini birbirine bağlayan beyinde bile o elektrik akımları var, sinapsler veya sinapslar. Sinapsların eğitimini, bilgiyi nasıl bulacağımız konusunda bizim hiçbir eğitimimiz, bir alışkanlığımız yok. Benim networklerden kastettiğim aslında işte davetlerde, sosyal ortamlarda insanların birbirlerini tanıması değil, bilgiye gitmek, bilgiye ulaşabilmek. Bilgiye ulaşma alışkanlıkları değiştikçe bilgiyi kullanma alışkanlıklarımız da değişmeye başlıyor. Gerekli bilgileri daha fazla, kendimize gerekli bilgileri aklımızda tutmaya çalışıyoruz belki ama zaman içinde kendimiz işe yarayacak bazı bilgileri de dışarıdan bulmayı tercih ediyoruz. Bu alışkanlıkların da ben kuşaktan kuşağa daha artacağını düşündüğüm için networklerin çok önemli ve anlaşılması gereken bir yapı olduğunu düşünüyorum. Özellikle internetin başlangıcından beri networkler bilimsel olarak da daha farklı bir şekilde araştırılmaya başlandı ve bunun getirdiği çok farklı yapılaşmalara uyum sağlamak durumunda kalacağız diye de düşünüyorum.
Anladım. Ben demek ki yanlış anlamışım. Ben e, networkleri tam da ilk başta söylediğiniz gibi düşünmüştüm. Yani bir ortamda biriyle tanışmak gibi. Ama şu anda çok çok iyi anladım. Ve bilgiye ihtiyacınız olduğunda o bilgiyi nereden bulabileceğinizi de bilmek ya da kime ulaşabileceğinizi bilmek de önemli.
Aykut Bey, aslında yanlış anlamadınız. O da bunun bir parçası. Yani insan tanımak, insan ilişkilerini geliştirmek. Diyelim siz bir sosyal bir yüz kişilik ortamın bir üyesisiniz. E yüz kişilik de bir çalışma ortamının üyesi olduğunuz zaman bir şekilde o grupların köprüsü olmaya başlıyorsunuz. Bunun da çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Bunu ama e, bilinçli olarak kullanmaya başladığınız zaman bunun değeri çok daha fazla artıyor.
Peki dijital dünyanın fırsatlarından yararlanmak dedik. İşte en analog şekilde kendini tanımaktan geçiyor diye bir tabir var. Bunu yani dijital dünyanın fırsatlarından yararlanmak en analog şekilde kendini tanımaktan geçiyor. Biz dijital dünyadan en doğru olarak nasıl yararlanabiliriz? Ki bu networklere de geliyor herhalde ve kendimizi tanımak nereden geçiyor?
Aslında yine İngilizce bir terim kullanmakla lafa başlayacağım. Mindset, skill set, tool set. Özet olarak şöyle diyeyim. Aslında kendini tanımak insanın neyin parçası olduğunu ve kendisi için ne beklediğini anlamaktan geçtiğini inanıyorum ben. Bu insanın ilk aşamada kendini tanımasını gerektiriyor. Yani ben kimim? Ben beş sene sonra ne yapmak istiyorum? Aile yapım nedir? Geçmişim nedir? Nasıl bir kişisel yapım var? Bunları insanın kendisi için burada kafa patlatması gerekiyor diye düşünüyorum. Öncelikle ben beş sene sonra örneğin ne olmak istediğimi bir şekilde düşünmem gerekiyor diye inanıyorum. Ondan sonra buna uygun benim hangi yetkinliklerim var? Bunu belirlemesi lazım. Yani örneğin ben çok fazla sosyal ortamlarda bulunmak istemiyorum, olabilir. Veya öncelikle ben fazla sosyal bir insan. Veya benim matematik yeteneğim çok fazla. Ben çok iyi keman çalıyorum veya piyano çalıyorum. Bir inanılmaz bir yüz metre koşucusuyum. Bütün bunlardan aslında siz kendi yetkinliklerinizi daha iyi düşünebiliyorsunuz. Ondan sonra sıra geliyor, ben bunları hangi araçlarla güçlendirebilirim? Ve bunların içinde kendimize uygun seçeceğimiz araçları da ona göre kullanmaktan geçtiğini düşünüyorum. Şimdi siz iyi bir müziksever olabilirsiniz. İyi bir bilgisayar kullanıcısı veyahut e, yapay zeka kullanıcısı olabilirsiniz. Şimdi bunun ikisinin ortak yanını siz kendinize bir niş olarak, bir gelişme alanı olarak belirlerseniz eminim ki önemli bir kendinize özgü, geleceğe yönelik bir boşluk keşfetmiş olacaksınız. Ama bu aslında kafa patlatılması gereken bir şey. Ben kimim? Nasıl bir gelecek tasavvur ediyor biliyorum kendime? Bunun için hangi yetkinliklerim var ve bunun için neler kullanabilirim? Bu üç soruyu cevaplandırmaktan geçtiğini düşünüyorum. Şimdi burada yine bizim eğitim sistemimize, bizim değil genel eğitim sistemine geliyorum. Biz hepimiz sınıflara dolduruluyoruz. Daha doğrusu çocukken sınıflara doldurulduk ve hala dolduruluyoruz. Ve bir şekilde gazoz şişesi muamelesi görüyoruz. Her birimiz aynı yapıda değerlendiriliyor, aynı bilgiler veriliyor.
Aynı sınavlardan geçiliyor. Halbuki karakter olarak veyahut yapı olarak hepimiz birbirimizden farklıyız. Kimimiz erken uyum sağlıyor, kimimiz geç uyum sağlıyor, kimimiz evdeki huzursuzluklardan dolayı biraz çekingen oluyoruz vesaire vesaire. Bütün bu yapıları eğitim sistemleri genelde ikinci plana atıp eğitmeye çalışıyor insanları. Hani tabii değişmiyor mu? Bu da değişiyor. Bu da farklılaşıyor.
Hı hı.
Ama burada insanın kendisine verebileceği çok daha, daha fazla şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu bir alışkanlık, bu bir öğreti meselesi, bunu düşünebilme meselesi. Ben olsam ki ben kendi ailemde de bunu mümkün olduğu kadar yapmaya çalıştım. Bunları öğreneceksin yerine sen kendi yapını mümkün olduğu kadar iyi belirle, biz sana destek olalım üzerinden işleyen bir yapı diye düşünüyorum.
Peki yavaş yavaş da sona geldik. Böyle hap gibi bir bölüm olsun istedim bu bölümde. Sizin bir kitabınız var, daha yeni başlıyor diye. Burada çok daha ayrıntılı bir şekilde bu konuştuklarımızı anlatıyorsunuz, söylüyorsunuz. Bu kitabı da herkes mutlaka alsın. Biz her bölüm bir kitap önerisinde bulunuyoruz. Bu bölüm sizin kitabınızı önermiş olayım ben. Belki siz başka kitaplar önerirsiniz.
Evet. Çok gururlandım. Teşekkürler.
Evet. Belki siz de başka kitaplar önerebilirsiniz. Şunu soracağım. Yeni teknolojilere ayak uydurma konusunda nasılsınız? Ben bazen zorlanıyorum açıkçası. Yakalayamıyorum da. İşte sosyal medyada bir şeyler paylaşıyoruz. Yeni şeyler çıkıyor. Onları kullanmamız gerekiyor. Siz nasılsınız bu durumda?
Valla bu, şimdi bunun yaşla ve alışkanlıklarla çok ilgisi olduğunu düşünüyorum. Ben açıkçası çok büyük bir sosyal medya kullanıcısı değilim. Biraz da isteyerek değilim. Yani zaman zaman insanın başına iş de açıyor fazla sosyal medya kullanmak. Ben kendi içeriğimi geliştirmeyi tercih ediyorum. Gerekirse bunu da farklı mecralarla ulaştırmaya çalışıyorum. Şimdi bunun sonu yok Aykut Bey. Yani siz şimdi benim dönemimdeki alışkanlıklar, bundan diyelim benim gençliğimde, bundan elli sene önce televizyon yeni yeni Türkiye'de gündeme gelmeye başlıyordu. Yani biz ya işte yazılı kitaplar okuyorduk veyahut dergiler okuyorduk. Haftada bir defa da belki bir sinemaya gidiyorduk. Buradan geldiğimiz nokta inanılmaz boyutlarda. Yani yüzlerce televizyon istasyonu, binlerce radyo istasyonu, işte siz podcast yapıyorsunuz, webinarlar var, internet siteleri var. Öbür tarafta işte oyun endüstrisi aldı, sinema endüstrisinin bilmem kaç katı oldu vesaire vesaire. Bu aslında bizim kendi boş vakitlerimizi doldurduğumuz altı yedi saati diyelim günde, daha doğrusu Boş vakit değil tabii de, yani kendimiz için ayırabildiğimiz dört beş saatlik bir süreyi birdenbire tıka basa birçok mecrayla doldurdunuz ve bu gittikçe artacak. Bu ister istemez sizin kendi alanınızı sınırlamak ve ona uygun araçları seçmekten geçmeye başlıyor. Ee, bu işte yani eskiden biz bilgiyi kıt kaynak olarak değerlendirirken şimdi daha fazla öyle bir bilgi artışıyla karşı karşıyayız ki bunun yerine ne dikkatimizi çekerse onu okumak veyahut onu duyurmaktan geçiyor. Dolayısıyla yani sizin amacınızın burada çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ne duyurmak istiyorsunuz, ona uygun neyi kullanmak istiyorsunuz? Bunu önceden belirlemenin çok yararlı olduğunu düşünüyorum ben. Ben hala eski alışkanlıklarımı devam ettiriyorum. Eski alışkanlıklarımı devam ettiriyorum dediğim, mesela gazete okumayı bırakalı herhalde bir on beş sene olmuştur benim. Televizyon seyretme alışkanlıklarımı bir kenara bırakalı, e, o da herhalde bir on seneye yakın. E, ben ekran üzerinden bütün bilgilerimi alıp vermeye dikkat ediyorum ama sosyal medyaya da çok fazla bulaştığımı söyleyemiyorum. Yani öyle bir alışkanlığım hala oluşmadı ve yok.
Kesinlikle. Ben de çok uzun zamandır dün ilk defa bankaya gittim. Bir şifremle ilgili bir sorun olmuştu. Yani internet şubesinden çözemedim. Çok uzun yıllardır çok nadir gidiyorum. Ya böyle yaptığımız hayatımızda değişen, farkında olmadan değişen birçok şey var ki az önce de konuştuk bunları.
Onları, onları yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani o gibi, yani banka hizmetlerini ekran üzerinden almak, ne bileyim ben alışveriş yapmak, yemek ısmarlamak, bütün bu alışkanlıklar gayet rahat değişebiliyor.
Evet.
Bunlar çünkü hayatı çok daha fazla kolaylaştırıyor. Ama her şeyin hayatı kolaylaştırdığını zannetmiyorum. Eğer kendi alışkanlıklarımızı aynı şekilde devam ettirmeye çalışacak olursak. Olmuyor.
Doğru. Bunu en yakın ben Almanya'dan yaşıyorum. Mesela Almanya'da bu tip konularda çok ne diyeyim muhafazakar diyeyim. Yani çok değiştirmiyorlar şeylerini. Siz de bilirsiniz Almanya'yı zaten.
Evet, evet, çok haklısınız. Almanlar, Almanları bu konuda değiştirmek biraz zor oluyor galiba.
Evet. Peki son olarak şeyi sorsam size, gençleri nasıl bir gelecek bekliyor? Neler önerirsiniz? Gerçi podcast içerisinde birçok öneride bulunduk. Gençler diye de genellemeyelim isterseniz.
Yani gençlerin nasıl bir gelecek bekliyorun cevabını direkt olarak vermek hakikaten çok zor. Bu her gencin yine kendisine özgü bir yapı.
Yani biraz önce konuştuğumuz gibi, yani kendisini tanıyan ve ona göre kendisini geliştirmeyi başaran gençlerin hayatta şansının çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ama diyelim ailesi ısrar etti, sen kızım, sen oğlum mühendis olacaksın. Ne mühendisi olacaksın? Makine mühendisi olacaksın. Yani bir insan kendini makine mühendisi olarak tanımlarsa işte yüzlerce, binlerce makine mühendisinden birisi olacak. Ama ben işte İngilizce, Almanca biliyorum, matematik yetkinliğim çok iyi, müzik çalmayı beceremiyorum ama buna karşılık spor yapmayı beceriyor, beceriyorum diye kendini tanımlayan bir insanın kendi kişiliğiyle örtüşen silahlarla bezenmesi diyeyim, yetkinliklerle bezenmesi ona bence çok daha fazla imkan tanıyacaktır. Bir de ben şeyi çok önemsiyorum. Esnekliği iyi öğrenebilmesi lazım. Yani bir noktadan öbür noktaya uyum sağlama alışkanlıklarını bir an evvel geliştirmelerini çok küçük yaştan itibaren çok doğru bir şey ve bu alışkanlığın da kalmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü insan bir müddet sonra ister istemez yaşlandıkça daha sertleşiyor, daha esnekliği bir kenara bırakıp daha kırılmaya yatkın oluyor. Mümkün olduğu kadar bu alışkanlığı devam ettirebilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok değerli oldu bu yayın bizim için. Katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim bu imkanı tanıdığınız için.
Rica ederim. Son olarak kitap önerisi yapmak ister misiniz yoksa sizin kitabınızda kalalım mı?
Kitap önerisi konusunda ben her zaman çuvallarım. Bir türlü beceremem.
Tamam.
İsteyerek okuduğum her kitap sonunda benim en beğendiğim kitap oluyor bir sonrasına kadar. Onun için böyle önerilerde bulunmakta ben özellikle kaçınıyorum. Hatırlamıyorum zaten isimleri.
Tamam, süper. Bu da son cümle de çok değerli oldu. Okuyana kadar hepsi değerli. Bir sonrakine kadar.
Evet, aynen.
<laughs>
Kattığı kadar değerleri var bütün kitapların.
Evet. Çok sağ olun Faruk Bey. Katıldığınız için tekrar. Tekrar buluşmak üzere o zaman.
Çok teşekkürler bu imkanı tanıdığınız için. Hoşça kalın.
Dünya Trendleri Podcast serisinin bu bölümünün sonuna geldik. w w w nokta dünya trendleri nokta com, Twitter'da et dünya trendleri, Instagram'da dünya nokta trendleri adreslerinden Dünya Trendleri Podcast'i takip edebilirsiniz. Unutmayın, önerileriniz ve merak ettikleriniz içinse info dünya trendleri at gmail nokta com adresinden mail atabilirsiniz. Bu bölümü dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümde tekrar buluşmak üzere.